Kırtasiyeciler zannedilenin aksine sadece okul çağındaki çocuklarımızın ihtiyaçlarını karşılayan yerler değil. Bizlerin de birçok ihtiyacını karşılayan kırtasiyeciler artık yalnızca bunu sağlamakla kalmıyor. Bir yandan da zevkimize hitap ediyorlar. Çeşit çeşit kalemler, defterler ve ofis araçlarını görünce insan kendini büyük bir kırtasiye alışverişi yapmaktan alıkoyamıyor. İzleyelim.
Boom.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Bursa Osman Gazi ilçemizden sesleniyoruz. Ve Yılmazlar Kırtasiye Oyuncak Toptan Satış firmasının konuğu olduk. Mekanın ikinci nesil ortakları diyeceğim artık, baba ve oğlu ağırlıyoruz. Sayın ve Sayın
Kemal Yılmaz.
Oğuz Yılmaz.
ile birlikteyiz. Bakalım gerçekten çok uzun yıllara dayanan bu firma hakkında bize neler aktaracaklar. Merhabalar Kemal Bey.
Merhabalar efendim.
Kemal Bey, burada gerçekten çok büyük bir keyif alıyorum. Bir kere baba oğlu aynı karede yansıtma şansım var. Ama ben biliyorum ki burada sizin rahmetli babanız sevgili Oğuz Bey'in dedesiyle başlayan keyifli bir geçmiş var. Bizleri o yıllardan bu yıllara taşır mısınız lütfen?
İlk defa 1953 yılında babam Remzi Yılmaz bu firmayı kurdu. Ben o zamanlar 6 yaşındaydım.
Hatırladıkça duygulanıyorum, kusura bakmayın.
Değil mi? Çok uzun yıllara dayanan keyifli bir geçmiş.
<clears throat> 1986 yılına kadar babamla beraber çalıştık. 86'da babam vefat etti. Sonra Oğuz'un yetişmesini ve okulu bitirmesini bekledik.
Allah rahmet eylesin diyoruz buradan.
Amin inşallah cümle ölmüşlerimize. Oğuz askerliğini bitirdiğinde İstanbul İktisat mezunudur kendisi. Askerliğini bitirdiğinde geldi, beraber çalışıyoruz. Üçüncü kuşak olarak Oğuz'la.
Değil mi? Omuz omuza sevgili babanızdan kalan mirası dedemizi yad ederek burada ondan kalan mirası adına yakışır şekilde sevgili Bursa halkına ve toptan anlamında da tüm çevre ilçelere dağıtıyoruz.
Evet.
Burada hemen açıklamak istiyorum çünkü gerçekten çok katlı bir binadayız şu anda. Üst katımız tamamıyla oyuncaklarla kaplı. Alt katımızda kırtasiyede oyuncak ve kırtasiyede yok yok gerçekten herhalde çeşit olarak binlerce binlerce çeşit var burada.
Evet efendim. 4000'i aşan bir kalem malımız var dükkanda.
Değil mi? Çok fazla saymakla bitmez.
Evet. 4000 aşan.
Aslında şöyle diyebiliriz ki A'dan Z'ye kırtasiye deyince akla gelen her şey, oyuncak deyince akla gelen her şeyi burada Yılmazlar Kırtasiye ve Oyuncak firmasında bulmak mümkün. Bunları hemen soruyorum ya tabii babamızın başlattığı, hatta dedemizin başlattığı kırtasiye ve oyuncak bölümünü siz de yıllardır işletiyorsunuz. Hani hem okullu hem alaylı derler ya, sanıyorum hamur burada yoğruldu, burada büyüdük ve sonrasında da burayı işletmek nasip oldu size Oğuz Bey. Biraz duygularınızı paylaşır mısınız bizimle?
Şimdi biz kırtasiye oyuncak toptan yapıyoruz ama bu büyük marketler açıldığından dolayı müşterilerimiz çok zayıfladı. O yüzden biraz perakendeye de yönelik çalışıyoruz. Daha kaliteli mallar satıyoruz.
Hı hı.
Eski işler yok. Eski işlere hep özlemimiz var da yavaş yavaş toptancılık bitmeye başladı bizim sektörde.
Değil mi? Artık bu dediğiniz gibi marketler zincirlerinin bütün bunlara el atması bu sektöre ne denir yani birazcık yavaşlattı.
Evet.
Gerçekten de bu anlamda aynı fikirdeyim sizlerle. Bizim o çocukluğumuzdan kalan ama sizlerle aslında şu zevki yaşıyoruz. Şu anda birebir müşteri ilişkilerinin, o sevgili yavrularımızla birebir isteklerine karşılık vermenin biraz keyfi geldi sanki aşağıda. Oldukça kaliteli ürünleri bizlerle kavuşturmuşsunuz. Ürün yelpazemiz oldukça geniş. 4000 kalemi aşkın bir mal var şu anda burada bünyemizde ve bunlarla birlikte tüm konukları ağırlama şansına sahipsiniz. Giren bir müşteri bir şey istediği zaman yok deme, hayır alamama gibi bir şansı yok. Çünkü burada gerçekten çok fazla ürün var.
Yoktur inşallah.
Peki efendim, bu ürünleri seçerken gerek kırtasiye olsun gerekse oyuncak sektörü olsun nelere dikkat ediyoruz?
Evet. Şimdi yılların bir şeyi var, tecrübesi var. Giden mal, gitmeyen mal, bir bakışta biz bunların arası insan sarrafı da olduk bu sayede, yani aşağı yukarı 60 yıldır bu işin içindeyim ben.
Değil mi?
<clears throat> Oğlum da yetişiyor bu konuda. İnsana bakınca ne isteyeceği, Toptan mı istiyor, perakende mi istiyor? Biz daha yüzünden anlarız, davranışından anlarız müşterinin yani. Cevap vermeye çalışıyoruz. Satılan malları almaya çalışıyoruz. Büyük mağazaların satmadığı, uğraşmadığı konuları daha çok eğiliyoruz ki aradaki boşluğu kapatalım.
Değil mi? Bir farkımızı fark ettirelim sevgili halkımızı.
Yani. Evet.
Gerçekten bizler sizlerden alışverişten daha büyük keyif alıyoruz. Çünkü biliyoruz ki burada bütün aradığımızı bu sıcak gülümsemelerle bizlere sunuyorsunuz. Marketlerde soğuk alışverişler oluyor. Kimse kimsenin umurunda değil, farkında değil. Yani bu sıcak diyaloğu bizlerle birlikte bu katları dolaşmanızı asla oralarda yaşamıyoruz. İnşallah sizler hiç yok olmazsınız ve çocuklarımız, çocuklarımızın çocukları da bu sıcak satışa halihazırda sahip olurlar, sizlere sahip olurlar ve onları birlikte seçmenin, birlikte paylaşmanın, birlikte fikir alışverişi yapmanın coşkusunu yaşarlar diyorum. Gerçekten marketlerde bunu yaşayamıyoruz. Sanaldır. Orada sizler alırsınız ve kasada ödemeyi yaparsınız. Ama burada size danışma şansımız var. Ne bileyim, bir oyuncak alırken hemen bize ilgili kaç yaş grubu, erkek mi kız mı? Yani o kadar çok şeyleri birlikte paylaşıyoruz ki doğru alışveriş yapıyoruz sizler sayesinde.
Evet.
Bunun için de teşekkür ediyorum. Yıllarla, azimle, kaliteyle bizlerle birlikte olduğunuz için. Bunları gerekli toptan olarak İstanbul'umuzdan ve civar illerden temin ediyoruz değil mi mallarımızı?
İstanbul ağırlıklı, İzmir'den de aldığımız oluyor.
Hı hı.
İthalatçılardan, büyük bayilerden alıyoruz. Bizim de bayiliklerimiz var. Faber-Castell'in bayisiyiz, Mopak bayisiyiz mesela. Onları direkt yerlerinden alıyoruz. Tedarikimiz yani yılların verdiği bir alışkanlıkla <laughs> işlerimizi götürmeye çalışıyoruz. Hizmeti.
Genelde ithal mallar oluyor şimdi sattığımız. Yerli üretimde bayağı zayıfladığı için genelde ithal mallar daha ucuz çıkıyor.
Değil mi? Talepler doğrultusunda o şekil.
Talepler ithal mallı. Hem ucuz hem kaliteli ama bir günlük oyuncak da var. Ömürlük oyuncak da var.
Bunu artık sevgili müşteriler seçerek sahip oluyorlar.
Evet.
Peki burası çok katlı bir mekan. Gerçekten çok büyük bir mekan ve başından da belirttiğimiz gibi defalarca gerçekten 4000'i aşkın bir ürün yelpazesine sahip. Peki kaç kişilik bir ekiple bunu yürütebiliyorsunuz?
9 kişiyiz.
9 kişi, toplamda 9 kişi buradaki sevgili müşterilerinize cevap verme şansı yakalıyor.
Çalışanlarla beraber 9 kişiyiz. Bizler, evet. Hizmet veriyorum. Evet.
Peki kaçta kaç arası açık bir mekan burası?
Biz 7.45'te biz oğlumla beraber geliyoruz. Elemanlarımız biraz daha geç geliyorlar. 8.30'da faaliyet başlıyor.
Akşam kaça kadar?
Akşam işte 7-7.30 gibi sona erdiriyoruz.
Yani 12 saat
Aşağı yaklaşık, evet,
12 saat yetiyor bize.
buradayız değil mi?
yaklaşık, evet.
<laughs> Sevgili müşterilerimizle kavuşuyoruz.
Evet.
Pazar kapalı. Pazar tatil. Pazar kendimize.
Pazar günü
O kadar da olsun yani.
Peki efendim, hemen soruyorum tabii ki bu 3 nesildir devam ediyor.
Yaşıyoruz.
Bu gerçekten bu çok büyük bir mutluluk, gurur verici bir mutluluk. İnşallah 4. 5. nesiller boyu da daim olur diliyoruz bu güzel mekan için.
İnşallah.
Mekan için. Çünkü aşağıda gördüğüm bir kızımız da aynı zamanda burada bizlere aynı hizmeti sunuyor.
Evet, kızımız da var. Evet.
Bir aile şirketi durumundayız. Allah ayırmasın diyoruz ve uzun yıllar boyunca da bizlerle olmanızı diliyoruz. Aynı heyecanla, aynı kaliteyle, aynı güler yüzle birlikte. Ve hemen soruyoruz tabii ki hedefler arasında neler var diyorum.
İnşallah.
Hedefler arasında 3 servisimiz var. Dışarı servisimiz. Onları çoğaltacağız. 10 servise çıkaracağız. Bir de bir şube düşünüyoruz. Perakendeye yönelik büyük büyük her şeyin olduğu bir şube düşünüyoruz.
Gene ileride
Toptandan ayıracağız. Sırf perakende türü bir yer düşünüyoruz.
olarak hizmet vereceğiz. Biz de size bu hedeflerinize en kısa sürede ulaşmanızı diliyoruz. Aynı başarılarla birlikte. Sağlıcakla kalın.
Oldu, teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Bursa'dan, Osman Gazi'den, Yılmazlar Kırtasiye Oyuncak Toptan ve Perakende Alışveriş Merkezi'nden sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.
Ben Fatma Taş, aile danışmanı, yaşam koçu. 10 yıldır süren mesleki hayatımda.